Ne kadar güzel top çekiyoruz biz bugün ya. Allah'ım esirgemesin.
Will he play it in? Wonderful chance.
Nasip etmeye devam etsin.
Oh, that is a terrific save.
Well, that's a great save from that sort of range.
Ne yapacaksın?
Really good reflexes.
Oğlum bilmiyor mu daha ya?
Tamam işte yapamadım. Aa, kırmızı kart.
Aha.
Quite possibly a yellow
Ver bakayım oradan
Alam.
card as their flow was stopped.
Valverde'ye.
Well, the referee not hanging about here.
Ver bakayım oradan Valverde'ye.
He's decided to caution him, Stuart.
Kaleciyle direği bir araya sokayım.
And he's going to be under a lot of pressure now. That was a poor challenge.
Vallahi verdi.
It's a fierce effort.
<laughs>
Ne dedim ben?
Almost bewitching in its beauty.
Bir saniye, ne dedim?
Excellent technique.
Tamam dedim oğlum, şimdi diyorum. Güldüm işte.
Şimdi bir 30 saniye kaydedeyim ben bunu. Hatta bir dakika falan kaydedeyim. Ne dedim?
Ha, konuşmadan.